Sen yaptın de bana. Senin suçun de. Defne'nin suçu de. Ama bir şey söyle bana, duydun mu? Bir şey söyle, bir şey söyle bana. Hiçbirimiz istemezdik böyle bir şey olmasını. Anladın mı?
İstemezdin işte, ne oldu? He? Bak oğlum toprağın altında. Beni sofralarına oturtmayan adamlar çocuğumu aldı. Sen diyordun ya, tek bağım çocuklarım, o da kesildi diye. Seninkiler hayatta. Benim artık o bağım da yok. Karanlıkta kaldım.
Benim de canım yanıyor lan. Anladın mı? Adnan'ı oğlum gibi severdim. Ama bir şey yapamadım. Yapamadım.
Gelmez artık. Gitti gider.
Beceremedik ulan. Beceremedik. Beceremedik.
O zaman canımdan oğlumu kim aldı? Bak toprakta yatıyor. Geçmiş olsun mu diyorsun almayayım he?
Beni iyi dinle ulan. Beni iyi dinle. Bak Adnan olmadı ya. Adnan olmadı ya. Anladın mı? Ömer de olmayacak lan. Ömer de olmayacak. Ömer de olmayacak. Defne ile Ömer olmayacak. Duydun mu beni?
Ben oğluma bir yol çizdiydim.
Ömrümü aile olmaya verdiydim. Yine kapının önündeyiz Ayaz'da. Ama bak başladığımız yere geri döndük.
Sen yaptın değil mi? Sen yaptın. Boşu boşuna ceza aldık işte.
Yeter be. Başına taş düşse benden buluyorsun. O sütleri ben çalmadım.
O yüzden benim dolabımda çıktı değil mi? Sen geri zekalı mısın? Sen bilmiyor musun ben süt içmiyorum?
Sensin o gerizekalı. Evet, evet ben aldım. Senin dolabına bakmazlar sandım.
Baktılar, baktılar çünkü sen arkadaşınım anladın.
Ya Kenan'ım, vallahi bakmazlar sandım.
Bari haber verseydin hıyar. Başka yere saklardı. Ceza aldık. Ha, hafta sonumuz gitti. Çıkamayacağız. Ne güzel harçlık kazanıp pazarda seni süte boğacaktım.
Ya Kenan'ım, biz yan yana gelince her şeyin üstesinden geliriz. Gel haftaya çalışalım. Ha, olur mu?
He, ikimiz yan yana gelince her şeyin üstesinden geliriz. Akşama kadar hamalık mamalık iyi para toplarız ha.
Sen çocuklarından oldun. Ben karımı kaybettim. Yetmedi. Çocuğum daha yaşamadan toprağa karıştı. Bundan sonra kimsenin ailesini korumak bize düşmez. Madem dirliğimiz bozuldu, onların da dirliği bozulacak. Tek tek hepsi avlanacak.
Bundan böyle sonuna kadar, sonuna kadar yanındayım. Gel hadi. Anladın mı?
Düştüğümüz yerden kalkmasını da biliriz değil mi albayım?
Tabii ulan. Kalkarız tabii ulan. Kalkarız tabii. Bundan sonra hiçbir şey eskisi gibi olmayacak.
<laughs> Yeni bir sayfa. Son sayfa.